Nefis Yemek Evi'ne hoş geldiniz. Derin dondurucuda en lezzetli taze fasulye nasıl saklanır bütün püf noktalarıyla paylaştım. İyi seyirler dilerim. Hemen tarifime geçiyorum. İlk olarak fasulyeleri yıkadım ve hazırladım. Buzluk için dilme fasulye hazırlıyorum. Sizlere iki türlüsünü de gösteriyorum. Hangisi pratik gelirse o şekillerde de doğrayabilirsiniz. Bu kısma dikkat edelim. Dilme yaptıktan sonra fasulye yıkanmaz. Yıkadıktan sonra dilme yapalım. Çok önemli. Ben bütün fasulyeleri hazırladım. Artık ocağa almaya başladım. Büyük tencere varsa kullanabilirsiniz. Ben iki tencerede hazırlayacağım. Hemen biraz da diğer tencereye aldım. Gerçekten taze fasulye dilme derin dondurucuda çok lezzetli oluyor. Tencereye aldıktan sonra hemen domatesleri de hazırlıyorum. 1 kiloya 2 domates kullanırsanız çok güzel olur. Kışın da salça koyma gereği olmaz. Çok salçalı yemekler lezzetli olmuyor. Kesinlikle bu şekilde hazırlayıp derin dondurucuya koyduktan sonra asla salça eklemeyelim. 1 kiloya 2 domates yeterli olacaktır. Domatesleri soyup temizledikten sonra hemen doğrama işlemine başlıyorum. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Videomu ailenizle, sevdiklerinizle ve arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok sevinirim. Konuyla ilgili düşünce ve tecrübelerinizi yorumlarda belirtirseniz çok mutlu olurum. Herkese tek tek teşekkür ediyorum. Mesajlarınızı alıyorum. Mesajlarınızı okuyorum. Çok mutlu oluyorum. Çok sağ olun. Domatesleri de doğramaya başladım. Bu kısımlara dikkat edelim. Doğrama işleminde parmaklarınızın uç kısmını arkaya doğru atalım. Nasıl alışırsanız hep öyle gider. Doğrama tekniği bu yöntemledir. Bu şekilde elinizi alıştırırsanız işiniz çok kolay olacaktır.
Bütün domatesleri doğradıktan sonra kenara alıyorum. Domatesleri üzerine ilave edip ocağın altına açıyorum. Artık ocağa aldım. Bir yemek kaşığı kaya tuzu ilave ediyorum. Bu kısımlara dikkat edelim. Sadece bir kez bu şekilde hafif karıştırıyoruz. Yeterli olacaktır. Fasulyeyi çok karıştırırsak güzel olmaz. Lütfen karıştırmayalım. Bu şekilde fasulyeye sıcaklık geçtiği anda artık alabiliriz. Çok da bekletmeyelim. Rengi yeşil kalsın. Artık hazır. Hemen soğumaya alıyorum. Diğer tencereyi de ilave ettim.
Bakın rengine, çok güzel görünüyor. Ocakta çok bekletmeyelim. Yeşilken alalım. Fasulyeye, domatese sıcaklık geçtiği anda ocağın altını kapatalım. Çünkü kışın da pişireceğiz. Tazeliğini koruyalım. Artık soğudu. Poşetleme işlemine başlıyorum. İstediğiniz kadar poşetlere ekleyebilirsiniz. Bakın rengine, kesinlikle kışın salça eklemeyelim. Yeterli olacaktır. 1 kilo fasulyeye 2 domates yeterlidir. Bu kısımlara dikkat edelim. Poşete aldıktan sonra havasını alalım. Aynı benim yaptığım işlem gibi yapıp ağzını kapatalım ve derin dondurucuya alalım. Genelde ben 2 poşete koyarım. Çünkü buzluğa aldığım zaman herhangi bir patlamada daha güvende olmuş oluyor. Patlama olmuyor. O yüzden kesinlikle sizlere de 2 poşete koymanızı tavsiye ederim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yepyeni videolarımda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.